Bu sorunun ebob mu ekok mu olduğunu anlamakta zorlanıyor musun? Bakın, ebob sorularında genelde paylaşım, bölüştürme, en büyük parça kelimeleri geçer. Ekok sorularında ise aynı anda buluşma, tekrar etme, en küçük ortak zaman gibi ifadeler vardır. Bir marangoz yukarıda uzunlukları verilen iki tahtayı dikey kesimler yaparak eşit uzunlukta parçalara ayıracaktır. Bakın, eşit uzunluktaki parçalardan bahsediyor. Parçalara ayırma varsa az önce de söylediğimiz gibi ebob sorusu. Birinci sorumuzda buna göre marangoz kesim işlemi sonucu en az kaç parça tahta elde eder diye sormuş. Ebob sorusu olduğuna karar verdikten sonra 54 ile 78'in EBOB'unu hesaplayalım. Asal çarpan algoritmasına göre EBOB'unu, yani en büyük ortak bölenini bulacağım. Ortak olan sayıları asal çarpanlara bölüyorum. 2'ye böldüm 27, 2'ye böldüm 39. Daha sonra ortak olan asal çarpanım 3, 3'e bölersem 9, 3'e bölersem 13. 2 ve 3'e bölündü. Burada en büyük ortak bölenimiz 6 oldu. İşlemi burada tamamlıyoruz. Neden? 9 ve 13'ün başka ortak böleni yok. Parça sayılarımın ne olacak? 2 çarpı 3'ten 6 olacak. 54'ü 6'ya bölersem 9 parça. Bakın burada yazıyor. 78'i 6'ya bölersem de 13 tane parçam olmuş oldu. O zaman ilk sorumun cevabı 9 artı 13'ten 22 tane parçam olacak. Geldim ikincisine. Buna göre marangoz tahtaları eş parçalara ayırmak için en az kaç kesme işlemi yapar diye sormuş. Şimdi kesme işlemine dikkat ediyoruz. Bir kesme işlemi uyguladığımda 2 parça elde ediyorum. 2 kere kesme işlemi uyguladığım zaman 3 parça elde ediyorum. Yani parça sayısının bir eksiği kadar kesme işlemi uyguluyorum. Dolayısıyla 9 tane parçaya ayıracaksam 8 tane kesim yapacağım. 13 parça elde etmek için ise 12 kere kesim işlemi uygulayacağım. Buradan kesim işlemimiz 8 artı 12'den 20 olacaktır diyoruz. Artık siz de ebob mu ekok mu olduğunu saniyeler içinde anlayabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.